Bugün burada tarihi bir kongre yapıyoruz. Tarihi bir kurultay yapıyoruz. Bunu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz yedinci kurultayı olarak görmememiz lazım. Türkiye Cumhuriyet tarihinin en zor döneminden geçiyor. Sadece dün Sultanahmet Meydanı'nda, Ayasofya'nın önünde olanları hatırladığımızda nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığımızı herhalde çok iyi fark ediyoruz. Bugün <clears throat> bu şartlar altında bu kurultay seksen üç milyon Türk insanına, sadece orada değil, otuz, üç yüz otuz milyonu aşan Türk dünyasının da gözü kulağı bu kurultaydadır. Çünkü Türk dünyasının umudu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti yeniden Osmanlı özentilerinin, kalıntılarının, hainlerin yeni bir devrim, karşı devrim yaparak Cumhuriyeti tasfiye etmesi noktasında bir yere getirilirse, ki mümkün değil, o zaman gerçekten bütün dünyadaki yaşayan herkes kendi mensubiyeti itibariyle bu milletin bir ferdi olarak, özellikle Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, Bakü'den, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, velhasıl her taraftan insanlar bu umudu bu kongreye başladı, bu kurultaya bağladılar. Sözlerimin bu noktasında hemen ifade etmek istiyorum ki bizim iki bin yedide yetmiş dört bak, çeşitli partilerden bakan arkadaşlarla, milletvekili arkadaşlarla, üç yüzün üzerinde akademisyenlerle oluşturduğumuz temiz seçim platformundaki arkadaşlarımızın, bakanlarımızın da selamlarını ve başarı dileklerini öncelikle kurultayınıza arz etmek istiyorum. Çünkü bu arkadaşlarımız otuz bir Mart seçimlerinde yirmiye yakın eski çeşitli partilerdeki bakan arkadaşlarımız alanlardaydı ve gerçekten önemli kendi mensubu oldukları daha önceki seçmen kitlelerine ulaşmada büyük katkı sağlamışlardı. Ben gıyaplarında burada kendilerine teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, her genel başkanın, her siyasetçinin, hepimizin artıları vardır, eksileri vardır. İnsanız, yanlış yapabiliriz. Ama bir şeyi arz edeyim. Samimiyetle arz ediyorum. Bakın, bu iktidarın İYİ Parti'nin önüne koyduğu tezgahı ortadan kaldırıp on beş milletvekilini bu demokrasinin önündeki tuzağı bozmak için görevlendiren Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin öncü ve geleceği için ciddi bir liderdir. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben Özal'la beraber çalıştım. Demirel'i biliyorum, Ecevit'i biliyorum. Hepsini biliyorum. İnanın böyle bir şeye teşebbüs etme değil, akıllarından böyle bir düşünce bile geçemezdi. Kolay iş değil. Onun için Sayın Kılıçdaroğlu'na sahip çıkmamız lazım. Sayın Genel Başkan meselesi değil bu. Bakın, Millet İttifakı tarihe geçecek bir hadisedir. Bu Millet İttifakı daha da genişleyerek, daha da bütünleşerek ve daha sonrasında da bir bütün Türkiye'yi kapsayan bir demokrasi ittifakına dönüşecektir, dönüşmelidir. Eğer özellikle İstanbul seçimlerinde birinci seçimle ikinci seçim arasında sekiz yüz binin üzerinde bir fark olmuşsa bu demokrasi ittifakının beklentilerinin bir önemli örneğidir. Onun için şunu söylemek istiyorum ki burada Sayın Kılıçdaroğlu'nun liderliği çok önemlidir. Cumhuriyet Halk Partisi'ne hayatında oy vermemiş insanlar, milliyetçi gelenekten gelen, muhafazakar gelenekten gelen insanlar bu son seçimlerde ciddi oy verdiler. Ben alandaydım. Bizim kendi adımıza talep ettiğimiz hiçbir şey yok. Niye koşuşturuyorsunuz diyorlar bana. E koşuşturuyorum. Başka Türkiye yok. Başka Türkiye olmadığı için koşuşturmamız lazım. Cumhuriyet Halk Partisi devleti kuran partidir. Cumhuriyet Halk Partisi demokrasiyi getiren partidir. Bugün hem devletimiz hem de demokrasimiz tehdit altındaysa o zaman yine iş Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün partisine düşüyor. Bize düşüyor. Onun için bunun farkında olmamız lazım. Bu farkındalık içinde bu kurultaydan birlik ve beraberlik içinde bütün seksen üç milyona, bütün dünyaya umut aşılamamız lazım. Pazartesi günü sabahı insanlar yeni bir umutla uyanmalılar. Cuma günü Ayasofya rezaletinden sonra morallerin bozulduğu bir Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu kurultayıyla tekrar aydınlığın ışığını yakmamız lazım. Yolumuz Mustafa Kemal.